Baban mı söyledi? Ozi'cim kötü bir şey yok. Allah Allah. Niye olsun kötü bir şey? Yani baban dedi ki çok fazla dersleri var, çok yoğun bu ara. Onun için birkaç hafta yani öyle abartılacak bir şey değil. Hem ben zaten seni yine görmeye gelirim. Tabii derslerin arasında ya da öğle tatilinde falan bizim yerimizde buluşuruz. Tamam mı? Yarın mı? Yarın gelemem. Heh, aynen çalışıyorum. Yarın çalışıyorum. Ama öbür gün gelirim, tamam mı? Aa, Ozi benim kapamam lazım. Seni çok seviyorum. Tamam mı? Bunu sakın unutma. Annen sana layık olabilmek için elinden ne geliyorsa yapıyor. Tamam? Hadi seni seviyorum. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Yine ev sahibi geldi. Aytunç?
Melike,
Ne işin var ya senin burada? Bir şey mi oldu? Gidemiyor muyuz? Oya'ya mı bir şey oldu? Biletler mi yandı? Ne oldu ya?
ister miydin?
Neyi ister miydin?
Ya işte bir sorun çıkmasını, iptal olmasını.
Yo, hayır. Sen bana güvenmiyorsun.
Yok, güvenmiyorum değil. Ama emin olmak istiyorum Melike. Hani her şey o kadar hızlı oldu ki böyle hani kendini Oya'ya borçlu hissedip böyle bir anlık kararla yapacağım deyip sonra pişman olduysan...
Pişman değilim. Ama sen ben oraya gittiğim zaman vazgeçerim diye korkuyorsun.
Ben bir daha Oya'yı toparlayamam. O uçağa bindikten sonra bunun dönüşü yok artık. Hani bir an içinde bir tereddüt varsa bile...
Tereddütüm yok. Bu sefer kararlıyım. Sözümü tutacağım. Vazgeçmeyeceğim Aytunç. Gerçekten.
Tamam.
Çok iyi düşündüm. Gerçekten defalarca düşündüm. Oya'ya öyle gittim. Bu sefer vazgeçmek yok.
Sen öyle diyorsan tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Sen olmasan ne yapardım? Bilmiyorum. İyi akşama alırım ben seni.
Tamam.
Tamam.
Hazırlanıyorum ben zaten.
Tamam.
Görüşürüz. Abla.
Nehir.
Hayırdır Aytunç, ne işin var senin burada?
Restorandan ayrıldım ya ben. Çıktım, istifa ettim, gittim. Şey oldu, yardım için geldi. Ee, iş, iş için, iş için.
Elim kolum uzun ya hani.
Telefonda söylemeyip buraya kadar geldiğine göre herhalde çok önemli bir iş buldun.
Yani ya yok henüz şey yapamadım, bulamadım. Telefonda aradı, morali bozuktu. Biraz ondan ben de buralarda bir iş vardı. Gelip destek olayım dedim.
Aynen.
Sanki akşam alırım seni gibi bir şeyler dedim. Ben mi yanlış duydum?
Ee, evet. Ya işte bu restoranla görüşeceğim şimdi. Hani eğer iş şey arıyorlarsa işte akşam gelip alacağım.
Aynen.
Gelip.
Aynen.
Anladım.
Hadi şey yap.
Ben de tam çıkıyordum.
Görüşürüz Aytunç. Oya'ya selam söyle. Görüşürüz.
Hadi iyi geceler. Abla hoş geldin. Geldin, hoş geldin ablacığım. Gel. Gel içeri gir. Yok çıkartma, içerisi çok pis zaten. Geç gir öyle. Geç.
Neydi bu Melike? Akşam alırımlar seni falan. Ne yapıyorsun sen Aytunç'la?
Ne, ne, o, ne, ne oluyor ya? Ne yapabilirim? Ne yapacağım ben Aytunç'la? Beni iş görüşmesine götürecek. O oluyor.
Ya sus Allah aşkına ya. Yalan söyleme bana. Allah Allah, duydum ben. Sen olmasan falan ne yapardım? Öyle bir şeyler diyordu. Ne alaka yani Aytunç? Ne oluyor? Ha?
Yahu ne olacak? Sen ne ima ediyorsun ya? Ben öyle bir şey yapar mıyım?
Bilmiyorum. Ben de soruyorum işte sana. Ne alaka diyorum Aytunç. Ne alaka?
Arkadaşım benim Aytunç abla. O alaka. Biz ara ara dertleşiyoruz.
Allah Allah.
İş buluyor bana. Ne bileyim borç veriyor. Oya hakkında konuşuyoruz bazen.
İyi de yani. Aytunç mu yani? Bula bula onu mu buldun? Başka kimse yok muydu? Bulamadım.
Yoktu. Abla. Yoktu. Sen hiçbir zaman olmadın ki zaten.
Bir işe girdim. Patronla kavga ettim, karakolluk oldum. İlk o zaman yardım etti. Seni aradım ama açmadın telefonunu. Zaten ne zaman açtın ki? Sonra kol kanat gerdi bana işte. Yardım etti falan. Ama daha önemlisi var. Kimse bana inanmazken o inandı.
Tamam bilmiyordum ben Aytunç'la böyle yakın arkadaş olduğunuz, kusura bakma. Özür dilerim. Hem şimdi için hem de öncesi için evet çok açmadım ben senin telefonunu. Haklısın. Özür dilerim.
Tamam ya. Olur abla kardeş arasında öyle şeyler. Sen niye geldin? Ne oldu anlat.
Ben kayboldum Melike. Kayboldum, bulamıyorum yolumu. Ne yapacağımı da bilmiyorum.
Ne ara bu kadar babacı oldu ya? Senin yaşadıklarını görmüyor mu?
Ya görmemek değil o. Annesiyle babası ayrılmasını istiyor işte her çocuk gibi. Bizim ayrılmamızı istemiyor. Geçen gün sordun ya bana. Abla ben anneme mi benziyorum diye. Ben de hep düşünürdüm bunu. Hatta çocukken bayağı ikna etmiştim kendimi. Ben babama benziyorum diye. Ama ben galiba babama benzemiyorum ya. Ben onun kadar fedakar olamam galiba. Vallahi. Ona sormuştum bir keresinde. Hatta kızmıştım. İşte sen gittin, nasıl kabul ettin annemi yine? Geldi buraya, gitti bir daha. Bir daha geldi başka adamdan peydahladığı çocukla. Aldın da ne oldu falan diye.
Melike affedersin.
Hiç özür dileme. Çok haklısın kızmakta. Kim olsa aynısını yapardı.
Evet ama o öyle yapmadı. Babam benim onurum sizden daha mı önemli dedi. O zamanlar anlamamışım ben ne demek istediğini. Ama şimdi bakıyorum da annesiz büyümeyelim istemiş ya. Hani çocukların yuvası dağılmasın demiş adam aslında. Bizi düşünmüş. Acaba benim de mi öyle yapmam gerekiyor bilmiyorum ki. Hani onurumu, gururumu böyle ayakları altına alıp benim ailem dağılmasın, çocuklarım annesiyle babasıyla birlikte büyüsün falan deyip ne bileyim. Serdar berbat bir insan. Kabul ediyorum. Ama annem gibi değil. En azından çocuklarını düşünüyor. Bunu görebiliyorum yani.
Tam da bu yüzden aynısı olmayacak abla. Siz ayrılsanız bile Serdar onların hala babası olacak, hayatında olacak.
Evet ama Deniz... Biliyorum Deniz çok kızacak, bunu hazmedemeyecek. Belki bana sinirinden kesin gidecek, babasıyla kalacak. Belki göremeyeceğim ben kızımı.
Ama bir gün anlayacak. Yani tamam. Belki bugün değil ama elbette anlayacak.
Ya anlamazsa?
Sen her zaman ne dersin abla? Benim kızlarım bana benzeyecek demez misin? Hangi sana benzesinler istiyorsun?
Hangi bana mı?
Hı? Yani diyelim ki büyüdüler. Onların da başına senin başına gelen şey geldi. Hayat üstlerine üstlerine gelirken adamın biri çıktı, onları terk etti. Pis pis işlere bulaştı. Sonra bir de yetmezmiş gibi onları aldattı. Ne yapsınlar istersin? Çocukları için her şeyi sineye çeken o kadınlardan mı olsunlar? Sen kızların için bunu mu istiyorsun?
Hayır tabii ki ama...
Aması maması yok abla. Senin çocukların sana benzeyecekler. Senin gibi dimdik ayakta duran, yaptığı şeyin arkasında olan kadınlar olacaklar. Benim ablama benzeyecekler senin kızların.
Seninle dertleşmek de zormuş Melike. Böyle övdün mü, dövdün mü, tokatladın mı ben anlayamadım vallahi. Kafam gitti yani.
Ya ilk defa yapıyoruz ya, bana da bir garip geldi.
Ama iyi oldu sarstığın. Sağ ol.
Hadi ben gidiyorum.
Hı.
Hayırdır Melike? O çanta ne? Sen bir yere mi gidiyorsun?
Ha, gidiyorum evet.
Nereye?
Ee, restorandan bir arkadaşım şeye çağırdı. Şile'de evleri varmış. Bir iki gün dedi dinleniriz dedi, gel dedi. Akşam ona gideceğim.
E senin akşam programın vardı hani, iş görüşmen.
Önce iş görüşmesine gideceğim. Sonra arkadaşımın arabasıyla gideceğiz. Onun için öyle hazırlandım.
Anladım.
Abla dur gitmeden bir öpeyim. Oh. Oh. İyi geceler.